yirmi beş yıl öncesini hatırlar mısınız? Hani bırakın interneti, cep telefonunu, telefonun bile öyle herkesin evinde olmadığı, televizyonun tek kanallı, nüfusumuzun elli milyon olduğu ve henüz Boğaz'da ikinci bir köprümüzün olmadığı günlerdi.
Orta direk düşünsün, ömür boyu sürünsün, umrunda mı senin K D V? Ey deve oğlu deve, bir geçersen elime, selam tüm sülalene K D V. Boş verin aldırmayın, kafanızı yormayın, tempo tutup zıplayın K D V.
K D V o yıl hayatımıza girmişti. Belki de bu yüzden Minik Serçe aynı yıl çıkardığı ve Türk popunda devrim yaratan albümüne Sen Ağlama ismini verip Haydi Gel Benimle Ol demişti. İşte Viking Turizm tam yirmi beş yıl önce Türk vatandaşlarının turist olarak iki senede bir yurt dışına çıkabildiği, uçakla seyahat etmenin çoğu insan için lüks kabul edildiği, Türkiye'nin liberal ekonomiye zor da olsa alışmaya çalıştığı günlerde, şimdilerde altı katını da kullandıkları binanın kırk metrekarelik bodrum katında kuruldu. Dört çalışkan Türk genci, dört masa, dört hatlı bir telefon ve uluslararası görüşmeler için bir telex makinesinden oluşan demirbaş listesiyle ve Türkiye'nin önde gelen turizm ajantalarından biri olmak hedefiyle kolları sıvadıklarında değil bilgisayar, faks cihazı bile her ofiste bulunan bir şey değildi. Bütün bu yoklukları aşmak için heyecanla, bilgiyle her gün yeni bir şeyler üreterek çalışmak ama çok çalışmaktan başka yol yoktu. Herkes her işle ilgileniyor, rezervasyon yapıyor, bilet kesiyor, bilet teslim ediyor, hatta bizzat grupların başında rehberlik yapıyordu. Kuruluşundan altı ay sonra Viking Turizm, I A T A üyeliğine kabul edildi ve Türkiye Turizm Bakanlığı'ndan A sınıfı seyahat acentası belgesi aldı. Türkiye hızla gelişiyor, hava yoluna olan talep de günden güne artıyordu. Yeşilköy Havaalanı bin dokuz yüz seksen beş yılında yenilenip Atatürk Havalimanı adını alıyor ve yine aynı yıl Türk Hava Yolları filosuna ilk Airbus'lar katılıyordu. Yurt dışına çıkan insan sayısı bugünkünün altıda biri bile değildi. Ama ibre yukarıyı gösteriyordu. Toplumsal ve ekonomik alanda büyük bir dönüşüm yaşanıyor, Türkiye her anlamda hızla büyüyor, hatta dönemin başbakanına göre çağ atlıyordu. Ülkeye yabancı sermaye girişi artıyor, iç ve dış turizm pazarı büyüyor, Türkiye büyük bir hızla kabuk değiştiriyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan yasa değişikliğiyle de artık harcını veren istediği kadar yurt dışına çıkabiliyordu.
bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde ikinci köprü çoktan açılmış, Türkiye o zamanki adıyla A E T'ye tam üyelik başvurusu yapmış, Tanju Avrupa Gol Kralı olmuş, İstanbul stadyum konserleriyle tanışmış, özel T V kanalları açılmış, pop müzik patlamıştı. Bu duruma kimimiz kıl olmuştu, kimimiz abone.
Bir dağınıklık, bir rüküşlük kıl oldum abi. Giyinmiş rengarenk, perperişan hali. Üstelik çorabı da kaçmış, kıl oldum abi.
Bu sürede kararlı büyümesini sürdüren Viking Turizm, bin dokuz yüz doksan üç yılında bulunduğu binanın üç katına yayılmış, Maslak şubesini açmış, çalışan sayısını otuz dörde çıkarmış ve ilk uluslararası kongresini düzenlemişti. Artık kurumsal seyahat hizmetleri deyince akla ilk gelen firmalardan biri olan Viking Turizm, hizmet standartlarını bir basamak yukarı çıkararak Türkiye'yi yeni bir hizmet modeliyle tanıştırıyordu. Seyahat yönetimi. Yine aynı yıl uzmanlaşmanın gereği olarak teknolojik altyapı geliştirilecek ve ilk e-mail adresi alınacaktı. viking at i b m nokta net. Bu adrese ilk iki yıl Türkiye'den gelen toplam mail sayısı iki elin parmaklarını geçmemişti. Ama bu iki yılın sonunda Viking Turizm'in dönemin en büyük global seyahat acentalarından biri olan Rosenbluth'a kabul edildiğini bildiren yazı da aynı mail adresine gelecekti. O zamanın moda tabiriyle iki binli yıllara giderken internet ve cep telefonları inanılmaz bir hızla iş ve sosyal hayatımıza girecek, yeni bir yaşam ve iş modeli ortaya çıkacaktı. Hatta genç kuşak cep telefonundan önce nasıl yaşadığımıza hayret edecekti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren dünyanın en büyük seyahat acentası zincirlerinden B T I Hogg Robinson Group Network'ün Türkiye iş ortağı olan Viking Turizm, iki bin bir yılında Atatürk Havalimanı'nda açılan ilk özel seyahat acentası ofisiyle müşterisine üç yüz altmış beş gün hizmet vermeye başladı. Peşinden hizmete giren Ankara ve Adana ofisleriyle de seyahat yönetimi hizmetini Türkiye çapında yaygınlaştırdı. Bolluk çağı başlamış, rekabet artmıştı. Bu rekabetin fiyatlara yansımasıyla uçak yolculuğu lüks olmaktan çıkmış, Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazanmasıyla da sektör yepyeni bir ürünle tanışmıştı. Yurt dışı spor paketi.
Haydi oğlum. Tanrım kupa bizim. Sana şükürler olsun.
İnsan hafızası kötü olayları silmeye meyillidir. Ama unutulması mümkün olmayan ekonomik ve siyasi krizler tam da bu bolluk çağının ortasında sektörü ve tabii ki Viking turizmi Sırat Köprüsü'nden geçmek zorunda bırakacaktı. Hizmette fark yaratanın rekabette öne geçeceğini çok iyi bilen Viking Turizm, iki bin yılında seyahat portalı sonfiyat nokta com'u kurarak Türkiye'de ilk defa internet üzerinden son dakika fiyatlarıyla bilet satışlarına başladı.
Aynı yıl fiber optik altyapıya geçerek online işlemleri daha hızlı ve kesintisiz olarak sunmaya başladı ve zamanla tüm datasını ve muhasebesini bağımsız denetleme raporlarıyla veya doğrudan internet sitesi üzerinden müşterilerinin denetimine açtı. Bu sayede şirketler kendileriyle ilgili bütün seyahat verilerini web üzerinde kolayca kontrol edebilir ve yönetebilir hale geldiler. Teknolojik altyapısı, deneyimi ve en önemlisi kalifiye insan kaynağıyla Viking Turizm, seyahat yönetiminde fark yaratmaya devam ediyor. İşte bu yüzden de dünyanın ve Türkiye'nin önemli kurumları Viking'e güveniyor. Bize güvendiğiniz ve çağrımıza uyarak bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.